Sayın seyirciler, hız sınırını aşıp iki kişi arasında ceza yemek istemeyen sürücülerin bulduğu taktik artık işlemeyecek. Trafik kazalarına dur demek için otoyollara getirilen hız ölçüm sistemi malum bir Temmuz'dan itibaren yürürlükte. İki kişi arasında ortalama süre ölçüldü. Bu süreden daha kısa zamanda gişeye ulaşan sürücüyü artık para cezası bekliyor. Hız sınırını aştığı için yol kenarında beklemek de cezadan kurtarmıyor. Uzmanlar uyarıyor. Hızınızı kontrol eden tek sistem bu ölçüm değil. Detaylar haberimizde.
on beş dakikamız var. Beklemek zorundayız yani burada.
doksan kilometre hızla geldim. yirmi dakikadır falan burada bekliyorum.
Otoyol kenarında beklemelerinin nedeni seyahat güzergahları üzerinde bulunan iki gişe arasında belirlenen ortalama hız süresini doldurmak. Aksi takdirde bir Temmuz itibariyle yürürlüğe giren yeni hız ölçüm sistemine göre ceza yiyeceklerini biliyorlar.
Hız sınırını aşıp yeni sistemde ceza yemek istemeyen sürücülerin bulduğu taktik ya mola yerlerinde vakit geçirmek ya da çıkış gişelerinde belirtilen ortalama süreyi doldurmak. Ama bu onlar için ceza yemeyecekleri anlamına gelmiyor. Çünkü uzmanlara göre gözden kaçırdıkları bir husus var. O da yol üzerindeki bakın elektronik denetleme sistemleri ve görüntülü radarlar. İşte her ne kadar sürücüler ortalama süreyi tuttursalar da hızlı gittikleri takdirde, yani belirtilen hız sınırını aştıkları takdirde elektronik denetleme sistemleri ve radarlar tarafından ceza yiyebiliyorlar.
Hız koridoru sistemi yürürlüğe girdi diye elektronik denetleme sistemiyle diğer e, radar e, sistemi devre dışı. Bu ayrı bir caydırıcılık. Yani burada üçlü bir sistem var. Hem radardan ceza yeme ihtimaliniz var, hem elektronik denetleme sisteminden, hem de hız koridorundaki hesaplamadan ceza yeme ihtimaliniz var.
Bu açıklamayla akıllarda ama nasıl olur sorusu da beliriveriyor. Yani bekleyen sürücüler boşuna mı beklemiş oluyor?
on beş dakika bir bekleme süremiz daha var doksanla geldiğimiz halde ve çok sıkıntı.
Otobanda hız sınırı yüz otuz, yüz otuz kilometreye geçmememiz gerekiyor. yüz otuzdan eğer yüksek hıza çıkarsanız elektronik denetleme sistemleri size bu cezayı keser.
Hız sabitlemesini kullanmamıza rağmen burada gene bir on beş yirmi dakika beklemek zorunda kalıyoruz.
Örneğin Mahmut Bey gişelerden Edirne istikametine gittiniz. Siz normal limitler dahilinde gittiğiniz takdirde bir saat elli dakikada tamamlamak zorundasınız. Ee, çok daha kısa bir sürede tamamlarsanız o zaman siz hız limitlerine uymadığınız anlamına gelir ve bu durumda da ceza yeme ihtimaliniz kuvvetle muhtemel hale gelir.
doksan doksan beşte geldim. yirmi dakikadır burada sıcakta bekliyorum, görüyorsunuz. Daha yedi dakikamız daha var.
Bu hesaplamalar emniyet tarafından yapılıyor ve doğru hesaplanıyor. E, vatandaşlar bu hesapların yanlış olduğunu iddia ediyorlar. Şayet böyle bir iddia varsa e, bu e, cezaların kendilerine tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içinde e, yetkili sulh ceza hakimliğinde itiraz haklarını kullanabilirler.